Misafirler harici 2.30 görüşmesi.
Türkmenlerin önemli liderlerinden rahmetli Ali Haşim Bey'in evlatları Muhammed, Fatıma, sevilen, hepimiz tarafından saygı duyulan bir kardeşimizdi. Büyük bir acı duyduk, büyük bir ızdırap hissettik. Bugün ayrıca Maltepe Camii'nde de Türkmen şehitlerimiz için mevlid okundu. Irak'ta bir an önce bu kanın, akan kanın durması hepimizin temennisidir. Mübarek Ramazan günlerinde özellikle Irak'a barış, esenlik gelmesi için dua ediyoruz. Özellikle Türkmenler kardeşlerimizin her derdi, her sıkıntısı bizimdir. Ve bu konuda da elimizden gelen her türlü gayretle Irak'ta Türkmenlere dönük olan bu saldırıların durdurulması, Türkmen kardeşlerimizin bütün güvenliğinin sağlanması ve inşallah barış ve huzur içinde bir ve beraber bir şekilde Irak'ta birlikte yaşamaları bütün diğer etnik ve mezhebi gruplarla bizim hedefimizdir. Ali Mehdi Bey'e de, Hicran Bey'e de, tabii şehidimizin değerli evlatlarına da başsağlığı, taziye diliyoruz.
Sağ olasın. Sağ ol.
Ben Kerkük'e geldiğimde de ne büyük heyecanla hep beraber olmuştuk. İnşallah bu acı günler geçecek. Evlatlarımız Ali Haşim kardeşimiz bize emanetleridir. Tek bir aile, kendi ailemiz olarak görüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sizler de artık bizim için hem kutsal bir emanetsiniz hem de Irak Türkmenlerin geleceğinin en önemli teminatlarısınız Muhammed kardeşim.
Sağ olasın.
Ne ihtiyaç varsa, ne yapılması gerekiyorsa bütün imkanlarımızla seferberiz. Her türlü sıkıntınızda yanınızdayız. İnşallah hayat boyu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu teminatını yanınızda hissedeceksiniz.
Teşekkür ederim.
Şahsen ben de hepinizi kendi evlatlarım gibi görüyorum. Bundan sonra ne icap ederse herhangi bir şey olduğunda şahsi telefonumu da vereceğim. Doğrudan ben arayabilirsiniz tabii Ali Mehdi Beyler, diğer Hicran Beyler ellerinden gelenleri yapacaklar ama bilin ki burada sizin ikinci, üçüncü aileniz de var.
Sağ olun.
76 milyon sizinle beraber yürekleri atıyor. Validenize de selamlarımızı iletin. Allah sabırlar ihsan eylesin.
Buradan muhtar olalım.
Ailesine bir teşekkür mesajı.
Teşekkür ederim.
Peki, Fatma okuyabilir misin sen? Hadi bakalım.
Şehit Lider Ali Haşim MUHTAROĞLU Ailesi Cephesi Başkan adına size teşekkür ederim.
Adına.
Çok teşekkür ederim Fatma. Gel bakalım. Canım.
Teşekkür.
Çok güzel okudun. Muhammed, sana şehitlere bizim verdiğimiz bayrak ve Aziz Kur'an-ı Kerim'i baban adına sana işaret ederim. Allah bu emanetlere sahip çıkmayı nasip eylesin.
Teşekkür ederiz önceden Türkiye Devleti'nden ve Sayın Bakan'dan bugün bizi kabul etti ve her zamanki gibi yanımızda oldu. Türkmen milleti yanında oldu, Türkiye Cumhuriyeti. Ve ben de bakanı davet ettim Tuzhurmatı'nı ziyaret etmeye. O da söz verdi, inşallah en yakın zamanda gelecekti Tuzhurmatı'ya. Ve biz de Muhtaroğlu ailesi olarak millete söz veririz. Hiçbir zaman çekilmeyeceğiz, mücadele devam edecekti. Çünkü dava devam çekilmez. Ve zaten babam ve biz bu yola girerken bildik, önümüze şehadeti koyduk ve kan tökmeyi koyduk. İnşallah her şey devam edecek. O millete söylemek isterim, Muhtaroğlu'nun vasiyetini yerine getirsinler, ayrılmasınlar, birleşsinler. Mezhep diye ne diyor olursa Türkmen Türkmen'di, hiç ayrılmasınlar.
Sayın Davutoğlu'nun davet üzerine şehit ailesi Ankara'ya geldi. Onları görmek istedi.